Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir çiğ köfte yapacağız. Ee, çiğ köftemiz etsiz arkadaşlar. Ee, malzemelerimiz beş kaşık domates salçası arkadaşlar. Evet. Ee, bir kase çiğ köftelik bulgurumuz var. Esmer bulgur arkadaşlar. Bir baş sarımsağımız var. Ee, iki adet soğan rendelenmiş ve suyu süzülmüş arkadaşlar. Ee, bir su bardağı isotumuz var. Evet. Ve dört tane domates e, rendemiz var arkadaşlar. Ben çekirdeklerini ayırdım. Çekirdeklerini ayıkladım. Bir bağda yeşil soğanımız var arkadaşlar. Çiğ köftemizin içine katacağız. Ee, üç tane de üç pakette çiğ köftelik beş türlü baharatımız var arkadaşlar. beş türlü baharatımız. yedi türlü de koyabilirsiniz isterseniz. Ee, çiğ köfteyi eşim yoğuracak arkadaşlar. Eşim çiğ köfte ustasıdır bu arada.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün e, sizlerle beraber güzel bir çiğ köfte yapacağız ve bu çiğ köfteyi de sizlere tarifini verelim istedik. E, gerçekten de enfes bir çiğ köfte yapacağız. E, etsiz yapacağız. E, ilerleyen zamanda etliyi de göstereceğim size ama çok bir fark yok arasında. Ama şimdi biz etsiz yapacağız. Hadi gelin şimdi hep birlikte çiğ köftemizi yoğurmaya başlayalım. Ben size yoğururken de aynı zamanda e, çiğ köftenin püf noktalarını da vereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin hadi ürünlerimizi öncelikle boşaltalım. Arkadaşlar şöyle bulgurumuzu koyalım. Ondan sonra domates salçamızı koyuyoruz. Sarımsağımızı aynı şekilde koyuyoruz. Sarımsağımızı da bırakalım. Isotumuz. Arkadaşlar Urfa isotu. Gerçek e, doğal Urfa isotu. Isotumuzu bıraktık.
Bu şekilde biraz orta acılı oluyor arkadaşlar bir su bardağı katınca.
Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Çiğ köfte acısız olmaz. Yani e, çiğ köfte acılı olması lazım ki yediğinizden bir şey anlayın, tadını alabilin. Çiğ köfte çok acısız çiğ köfteye çiğ köfte denmez. Şu şekilde tuz da atalım. Tuzumuzu da şöyle atalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çiğ köftenin baharatlarımızı atalım. Ondan sonra püf noktalarına geçelim. Bu şekilde.
Şimdi ben bakıyorum arkadaşlar, çiğ köfte yapan çoğu kişiye bakıyorum. Yani gerçekten de e, çiğ köfte bildiğiniz çiğ köfte yoğurmuyorlar. Resmen e, malzemeye, bulgura e, yazık ediyorlar.
Kısır gibi oluyor genelde, değil mi?
Gerçekten aynen kısır gibi yapıyorlar. Çoğu yani çoğu arkadaşlarımız çoğu arkadaşımız çiğ köfteye su, su katıyor. Ya su, ben anlamadım. Çiğ köfteye su kattıktan sonra o zaman çiğ köftenin hiçbir anlamı yok ki. Çiğ köfteye hiçbir zaman su katılmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bazıları buz katıyor. E, buz katıyorsun da ondan sonra o buz ne oluyor?
Su oluyor genelde.
Eriyor, su oluyor yine. E, o su katan arkadaşlarımız ne yapıyor? Bulguru bir an önce şişirmeye şişiriyor. Şişirdikten sonra da kolay kolayına kaçıyor yoğurmak için. Kolayına kaçıyor. Arkadaşlar çiğ köfteyi en az e, yarım saat, en az yarım saat e, yoğurmamız gerekiyor ve çiğ köfteyi yoğururken de e, bayağı bir ezmemiz, bulguru bildiğiniz artık lokum kıvamına gelmesi lazım bulgurumuz. Şimdi ürünlerimizi gelin karıştıralım. Öncelikle ürünümüzü karıştırıyoruz. Şu şekilde. Şimdi malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım, harmanlayalım. Birbirine iyice girsin. Ondan sonra çiğ köftemizi yoğurmaya başlayacağız. Arkadaşlar bu e, Doğu yöresine ait bir çiğ köfte. Şimdi her yerinin çiğ köfte yapışı farklı. Hatta her insanın farklı. Yani elden ele herkes aynı malzemeyi de koysa farklı oluyor. Ee, biz Doğu yöresine göre yapıyoruz. Gerçekten de e, enfes bir tadı oluyor. Şimdi ürünümüzü iyice karşı, karıştırdık. Şimdi tepsimizin dibi tırtıklı zaten arkadaşlar. Şimdi e, çiğ köfte yoğururken şöyle şu şekilde ellerimizin şu avuç kısmı yan dibine şöyle sürttüre sürttüre arkadaşlar yoğuruyoruz. Şu şekilde yoğuruyoruz. Şöyle dibine, tepsinin dibine sürttürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hem bulgurumuz hem de içine koyduğumuz malzemelerimiz hem e, belli bir vakitten sonra şimdi sürtünmenin etkisiyle hem e, ısınma ısınıyor hem de bulgurumuz ve aynı zamanda işte biz normalde genellikle etli yaparız arkadaşlar bu çiğ köfteyi ama şimdi e, çoğu insan insanlar etsiz seviyor. Biz o yüzden etsiz tarifi vermek istedik. Ama etli yaptığımız için de bu şekilde etin pişmesi için de bu şekilde yoğurmanız ve isotun çok önemi var. Şimdi çoğu etli çiğ köfteyi sevmez. Çünkü zararlı olduğunu düşünür. Halbuki tam tersi etli çiğ köfte daha faydalı. Ama şu şekilde bilgi verebilirim. Etli çiğ köfteyi Yoğurduktan sonra hemen tüketmeniz lazım. Fazla bekletmemeniz lazım. Çünkü o, e, çiğ et koyuyorsunuz ama o et içerisinde isotun ateşi ve sizin yoğurmanızın etkisiyle pişiyor arkadaşlar. Bildiğiniz normal ocakta pişirir gibi pişiyor. Ben biraz hızlanıyorum. Ee, ondan sonra devam edelim yine. Bu şekilde çiğ köftemizi yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, ee, şimdi çiğ köftemizi yoğuruyoruz. Şimdi çiğ köftemize şöyle kıvamını da görün. Şimdi biraz domates sosu, koy, sosu koyacağım. Ee, arkadaşlar domates suyumuzu önce koymadan önce şöyle biraz limon ekliyorum. Şu şekilde limonumuzu ekliyorum içine. Limonumuzu ekledikten sonra, sonra biraz karıştırıyorum. Şimdi domates sosumuzu birden içine koymuyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle kıvamını ala ala şöyle koyuyoruz. Şöyle güzelce de hem, hem tepsimizi siliyoruz. Şu şekilde tepsimizin kenarlarını falan siliyoruz. Hem de çiğ köftemizi bu şekilde şöyle. Evet, şimdi domates sosumuzu şey suyumuzu koyduk yavaştan yavaştan az az. Birden koymayacağız çünkü kıvamına göre koyacağız. Yavaş yavaş yedireceğiz domatesi suyumuzu. Ondan sonra tekrardan yoğurmaya başlıyoruz. Çiğ köftemiz şu an rengi, kıvamı enfes gözüküyor. Bakalım olduktan sonra tadı nasıl olacak. Bu tarifi lütfen deneyin arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız. Pişman olursanız da ee, bize mesaj atabilirsiniz. Sakın, kesinlikle pişman olmayacaksınız çünkü. O kadar eminim. Harika bir lezzet, harika bir tat. Evet, çiğ köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar çiğ köfte yoğurmak öyle kolay bir iş değil. Her baba yiğitin harcı değil. Gerçekten de bayağı bir güç isteyen bir uğraş, bir yemek. O yüzden çiğ köfteyi yoğururken sabırlı olmanız lazım. Ve e, kıvamını bulmanız için de güzel yoğurmanız lazım ki dediğim gibi bazıları hemen olsun diye hemen suyu koyuyor. Özellikle de sıcak su koyuyor ki bulgur şişsin, şişsin diye. Ya arkadaşlar bulgur şişmeyecek. Hemen bunu kendi kendine bulguru da isotun acılığıyla beraber pişecek.
Çiğ köfte yediğiniz zaman ağzınıza ne bulgur gelecek ne başka bir şey. Bildiğiniz lokum gibi kıvamı olacak. Ha şunu evet, yarım saat sürüyor.
Yaklaşık yarım saat sürüyor değil mi?
Şunu da söyleyeyim. Eğer fazla acı sevmeyenler varsa isotunu azaltabilir ama yani o zaman da çiğ köftenin tadını alamazsınız. Çiğ köfte acılı olur arkadaşlar. Acılı, yanında da güzel böyle buz gibi bir ayran. Yeşillik, bol yeşillik. Harika. Bir laf vardır. Çiğ köfte acı, ayran ilacı diye. Gerçekten de doğrudur arkadaşlar bu söz. Yerken ağzınızı biraz yakacak ama zaten acı yedikçe daha çok böyle yiyesiniz geliyor acıyı. O yüzden ama dediğim gibi karar sizin, isterseniz acısını da azaltabilirsiniz. Pul biber koymadık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Koyduğumuz malzemeleri az önce gördünüz. Yani fazla bir malzememiz yok. Ama gayet lezzetli bir çiğ köfte olacak. Daha sonra da bunu etlisini yapacağız. Onu da, onu da atacağız arkadaşlar. Ama şimdilik biz etsizi yapalım. Daha sonra da etliyi nasıl yapıldığını göstereceğiz sizlere. Sen de çok seviyorsun değil mi hayatım?
Evet, ben çiğ köfteyi çok seviyorum. Her hafta yapıyoruz neredeyse, değil mi?
Evet. Arkadaşlar e, çiğ köftemiz olmak üzere. E, görüyorsunuz rengi muhteşem. E, şu şekilde bakın. Görüyorsunuz. Lokum gibi. Harika. Yerken dişinize değmeyecek. Yani bildiğiniz kayıp gidecek ağzınızdan. Harika gözüküyor şu an. Ee, yeşil soğanımızı da arkadaşlar, yeşil soğanımızı çiğ köftemiz olmaya yakın atıyoruz ki yeşil soğanımızı fazla öldürmüyoruz. Yeşil soğanımızın ayrıca baş kısmını almadık. Sadece yeşil kısmını aldık. Onu koyacağız. Bunu dediğim gibi fazla öldürmemek için çiğ köftemiz olmaya yakın dökeceğiz. Zaten çiğ köftemiz olduğu zaman ee, ben tepsiyi ters çevireceğim. Ve çiğ köftemizi asla önceden mesela bizim eskiden çiğ köfteyi yapar, bizim dedelerimiz falan yaparken evin içerisinde tavana atarlardı olmuş mu diye. E, yapışırsa olmuş anlamındaydı ama şu an biz bildiğiniz tepsiyi ters çevireceğiz. Çiğ köftemiz olup olmadığını o şekilde kontrol edeceğiz. E, göreceksiniz ki çiğ köftemiz tepsiden hiçbir şekilde düşmeyecek. Anladım. Onun da garantisini veriyorum şimdiden. Şu an dediğim gibi zaten enfes gözüküyor çiğ köftemiz. Şöyle biraz daha böyle yeşil soğanı kattıktan sonra yeşil soğanın karışması için de yoğuruyoruz şu şekilde.
Masamız ses yapıyor. Onun da, o yüzden de kusura bakmayın. Ee, masamızın altında şöyle şu şekilde tepsimizin kaymaması için de havlu koyduk arkadaşlar. Islak havlu. O şekilde koyarsanız tepsiniz hiçbir şekilde kaymaz. Normalde birinin tutmasına ihtiyaç duyabilirsiniz ama bakın bu şekilde hiçbir şekilde kaymaz, bir yere kaymaz. Evet, çiğ köftemiz gayet lezzetli gözüküyor. Harika gözüküyor. Kıvamı, rengi. Rengi görüyor musunuz arkadaşlar? Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama buradan enfes bir rengi var. Biz arkadaşlar hem şöyle söyleyeyim. Hazır çiğ köfte, çiğ köftecilerde satılan çiğ köfte var. Ama yani size şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz çiğ köfteyle hiç alakası yok. Yani evde kendiniz, hepimizin şu an robot ya da blenderları var. Bildiğiniz malzemeyi içine koyup onun içine karıştırıyorlar. O şekilde. Ve e, hazır çiğ köftenin içerisinde de şöyle insanların e, bağımlılık yapması için bir ürün var arkadaşlar. Çin tozu diye. Onu yediğiniz zaman çok lezzetli geliyor size ama halbuki dediğim gibi ya her zaman kendi yaptığınız, doğal yaptığınız her zaman daha iyidir. Bizim buradaki koyduğumuz malzemelerin hepsini doğal. Isotumuz Urfa'dan geliyor. Soğanımız aynı şekilde. Domatesimiz aynı şekilde. Yani her şeyi kendimiz görüyoruz. Kendi gözümüzle görüyoruz. O yönden evet, çiğ köftemiz oldu sayılır. Fazla yoğurmayacağım çünkü yeşil soğanımı da öldürmek istemiyorum. Şu şekilde görüyorsunuz zaten çiğ köftemizin böyle kıvamı harika gözüküyor. Zaten tepsiye kendi şimdiden yapışıyor. Bu şekilde ben şimdi bunu alacağım. Tepsimize şu şekilde. Evet. Bakın arkadaşlar. Şöyle döndüreyim. Ters de döndüreyim. Şöyle de bakın. Hayır, düşmez. İmkanı yok. Çünkü öyle bir yoğurma yaptık ki öyle bir yoğurma yaptık ki çiğ köftemizin düşmesine imkan yok. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde bakın. Kıvamına bakın. Harika. Enfes gözüküyor. Ee, şimdi güzel bir marulumuzun içine bol limonlu bir tane sizlere göstereyim çiğ köftemizin tadını. Evet, çiğ köftemizi şu şekilde bakın marulumuzu da koyuyoruz. Limonumuzu da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bol limonlu. Şu şekilde çiğ köftemizi.
Harika gözüküyor. Az sonra güzel bir tabakta yapıp sizlere sunumumuzu da yapacağız arkadaşlar.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz oldu ve biz tabakladık çiğ köftemizi. Gayet tadı çok güzel, enfes bir çiğ köfte. Denemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar.
Evet, e, çiğ köftemizi görüyorsunuz. Harika bir lezzet. E, size anlattık nasıl yapıldığını. Şimdiden herkese, yapanlara afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun arkadaşlar denerseniz eğer.
Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda bakalım ne gelecek.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.